Yeni bir haftadan merhaba sevgili dostlar. Geçen haftayı anlatırken ki eğer istiyorsanız geçen haftaki videoya da dönüp bir bakabilirsiniz. Çok sayıda suyla ilgili problem olabilir diye söylemiştim. Çünkü suyun etkisinin, yıkıcı etkisinin yine hala devam ettiğini söylemiştim geçen haftayla ilgili. Ve yine birçok eyalette, New York'ta, New Jersey'de de bir takım sel felaketleri meydana geldi. Türkiye'de de yine İstanbul biliyorsunuz bayağı sular altında kaldı. Bayağı sıkıntılı şeyler yaşandı İstanbul'da da suyla ilgili. Dolayısıyla hani bu etkilerin bu haftada süreceğini öngörüyorum yine. Öyle devam edecek diye düşünüyorum. Dolunay'ın etkileri de bu hafta devam edecek. Koç'ta bir dolunaya girmiştik biliyorsunuz. Birkaç gün daha devam edecek, onu göreceğiz. 14 Ekim'de bir güneş tutulması olacak ama ondan evvel bu dolunayın etkisi sürecek. 14 Ekim'de güneş tutulması, o hafta güneş tutulmasını da ayrıca yorumlarım tabii ki. Bu hafta ayrıca Ay Boğa'da giriyor haftaya. Dolayısıyla bizim için dünyasal konular, para mevzuları, dünya ile ilgili meseleler gündemde olacak ve iyi bir destek var bu haftaya dair. Birkaç olumsuz hafta içinde durum gündeme gelse de genel anlamda iyi bir desteğimiz var diye düşünebiliriz. Merkür'ün Neptün'le bir karşıt açısı var. Merkür-Neptün karşıt açısı aslında Merkür iletişimi, ticareti yönetiyor diye düşünebilirsiniz. Dolayısıyla Neptün'de puslar, sisler, gizler, yani bir takım dolandırıcılık hadiseleri, bir takım üçkağıtçılıklar, işte internet üzerinden satın alacağınız bir takım işlerde çok çok dikkat edin. Yani bu tür dolandırıcılıkların bu hafta gündeme gelmesi söz konusu, aman dikkat. Bu da 3 gün aşağı yukarı sürecek, onu da söyleyeyim. Venüs Kuzey-Güney Ay düğümüyle olumlu bir açı yapıyor. Dolayısıyla bu da kadersel bağları etkileyecek bir durum. Yani gerek ilişkilerle ilgili, hani böyle eski Türk filmlerinde sen benim kaderimsin gibi ilişkiler çıkıyor ya ortaya. Onun gibi bir şey karşınıza çıkabilir eğer kaderinizde varsa. Parasal konuları da gündeme getirebilir. Dolayısıyla böyle kadersel ilişkilerinizi ya da bir vesileyle kadersel bir ilişkinizle ilgili bir başlangıç yapabilirsiniz. Para konuları da yine kaderinizdeki paraya ulaşmanız hususunda Venüs'ün olumlu bir desteği olacak diye düşünüyorum size. Merkür Plüto ile güzel bir açı yapıyor. Plüto biliyorsunuz ders verir, cezalandırır, ondan sonra da dönüştürür. Yani sert dönüşüm yapar ama iyi bir açısı var. Yine dönüştürecek fakat bu sefer sizi pozitif dönüştürecek gibi gözüküyor. Böyle bir etki alacaksınız gibi gözüküyor. Hepimiz alacağız daha doğrusu. Hani sadece sizi kastetmiyorum. Böyle bir açı var. Salı günü var.
Çarşamba günü Mars'ın Güney Ay düğümüyle kavuşumu var. Bu da geçmiş olayların aslında Güney Ay düğümü biraz geçmişten de dem vururdur. Sizin geldiğiniz yeri gösterir. Kuzey Ay düğümü gideceğiniz yeri gösterir. Dolayısıyla geldiğiniz yere bakarak bir takım durumlara öfkelenebilir ya da bir takım dersler çıkartıp önünüze öyle bakabilirsiniz. Öyle bir durum söz konusu Mars'ın Güney Ay düğümüyle olan kavuşumunda. Bu benim kişisel yorumum. Tabii ki bütün astrologlar böyle düşünmeyebilir ama bu bir yorum meselesidir. Bazı etkilerini bir şekilde temas ettiğinde yorumlarsınız ve geçmiş tecrübelerinize dayandırırsınız bunu. Dolayısıyla böyle bir etki var. Haftaya baktığımızda haftanın da yine numerolojik olarak baktığımızda haftanın da farklı etkileri var. Mesela ilk gün pazartesi günü dersimiz biraz dünyasal olayları içimize sindirmekle ilgili. Çünkü pazartesi günü bazı olaylar bizi öfkelendirebilir. Fakat bunu sadece bilgiyle değil bilgelikle de içimize sindirmeye bakmayı, öyle analiz etmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla günün bize kattığı enerji bir parça bu manada. Pazartesi günü dünyasal çakralarımız daha aktif, yani daha dünyasalız. Dolayısıyla dünyasal olmak biraz da tabii beraberinde dünyasal endişeleri de korkuları da getiriyor. Bunları da bizi öfkelendirebilir. Biraz daha bilgelikle meselelere bakmamızda fayda var. Salı günü daha sezgisel olacağımız bir gün. Fakat sezgisel olacağız ama yine de bunu kendimizi ifade edeceğimiz, bol bol ifade edeceğimiz ve bu ifadelerden de dersler çıkartacağımız, üstelik de ifademizi daha sezgisel yapmamız gereken bir gün. Bu arada salı gününün hadi bir değişik bir bakış açısı daha getireyim. Rengi de mor ile zümrüt yeşili arasında renkler olacak. Salı gününün bize verdiği pozitif renk. Bunu da bu sefer konuşabiliriz. Çakranın renkleriyle tabii hareket ediyorum. Çarşamba günü genelde harekete geçmekle ilgili bir enerji var. Yani çarşamba günü enerjimiz yerinde. Harekete geçebileceğiz. Üstelik de harekete geçtiğimiz zaman bir takım bundan derinlemesine faydalar alabiliriz. Fakat yine çarşamba günü bir su günü. Dersimiz suyla ilgili, suyun derinliğiyle ilgili, suyun yaptıklarıyla ve yapacaklarıyla ilgili yine yağışlar vesaireler gündeme gelebilir. Fakat ayrıca çarşamba gününün şöyle bir etkisi var. Yani siz harekete geçerseniz size bolluğu da beraberinde harekete geçtiğiniz için verebilir. Çarşambanın böyle bir özelliği var. Haberiniz olsun. Perşembe günü daha tamamen Biraz daha meselelere yukarıdan bakmakla ilgili. Ben geçen hafta öbür sayfamda bir şey paylaşmıştım. Emek çok kıymetlidir. Bilgi ve emek birlikte olunca çok daha kıymetlidir. Fakat bilgelik, bilgi ve emek birleşince en değerlidir. Dolayısıyla Perşembe günü birazcık bize bilgeliğini de kullan, bilgiyi de kullan, emeğini de göster deyip bize bir joker gün veriyor. Yani bu jokerde ne yaparsanız sizi destekleyecek. Her yaptığınızda, fakat yeter ki pozitif şeyler yapmaya gayret edin. Bir sonraki gün Cuma günü birazcık hem Venüs günü Cuma günü hem de estetik ve güzellik konuları gündeme geliyor Cuma günü. O konularda sevgi ve şefkatle bu konuların üzerine gittiğimizde, yani daha dünyasal bakış açıları ve endişeleri bir tarafa bıraktığımızda çok güzel verimler geri alacağız gibi gözüküyor. Estetik ve güzellik konuları için Cuma günü doğru bir seçenek olabilir sizler için. Cumartesi günü yine özümüzde harekete geçmek var. Dünyasal işlerle ilgili cumartesi günü de hala hayatı kovalamaya devam edeceğiz. Pazarda dersimiz yine bilgelikle ilgili. Bu hafta öyle geçiyor. Dünyasal bir başlangıç yapıyoruz haftaya. Dünyasal başlangıcın dışında estetik ve güzellik konuları gündemde ve unutmayın yine de yağışlarla ilgili, sularla ilgili bir takım sıkıntılar gündemde. Aman dikkat edin, güzel bir hafta geçirin. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.